U91 çapraz bahis sayfasından çekimimi almış bulunmaktayım. Buradan ücretsiz bir şekilde 9 dolar bonus aldım. Bonusun karşılığında yaklaşık 5 maç oynadım. 5 maçtan sonra elde ettiğim karlarla 10 dolar yaparak para hesabıma çektim. Burada %10 kesti. Pardon, değiştiriyorum. %1 kesti. Yaklaşık 10 sent falan kesim gerçekleşti ve hesabıma 9.90 olarak dönüş yapıldı. Ödemem de yaklaşık bir 10 dakika sürdü. Şuradan geri çekilmeye basarak size bir kanıt gösteriyorum. Pardon, yanlış yere girdim. Evet, işlem başarılı. Gece 2'de çektim. Otomatik olarak 10 dakika içerisinde hesabıma anında düştü. Referans linkimi paylaşıyorum. Buraya ödeme yapmak isteyenler minimum 9 dolarla yatırabiliyor. 10 dolar yatırmak istiyorsanız 10 dolar yatırıp ayrıca komisyon ücretini de ödersiniz. Buraya otomatik olarak geçiş sağlanıyor. Sistemle maç veriyorlar. Siz kendiniz oynamak istersiniz. Sistemle maç veriyorlar. Eğer kaybınız olursa sistem kaybınızı da karşılıyor. Herkese bol şans. Hayırlı geceler.